Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu gökyüzünün e, mavi rengini gördüm. Harika bir havası, harika bir e, doğası var. Şöyle bir çekeyim dedim. Evet, burası Aydın'a bağlı Ören Taht Köyü'ymüş arkadaşlar. E, sordum, ismini daha ben de yeni öğrendim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi e, ormanın içinde çok güzel bir köy arkadaşlar. E, şimdi ben e, şöyle yavaş yavaş önce şöyle dağlarından, çamların içinde olan evlerden derken şöyle geldim. E, size çekeyim göstereyim derken şurada güzel bir sebzelere, benim olmazsa olmazım e, sebzelerimi, bahçe sebzelerini gördüm. Ve şöyle hemen şurada, şunu göstermesem olmaz. Şurada minicik karpuz gördüm. Çok güzel karpuz olmuş, büyümüş. Evet, şurada kerevizler var arkadaşlar. Evet, bunlar kereviz, kök kereviz olacak. Hem yaprakları çok şifalı hem de kök kereviz çok şifalı arkadaşlar. Evet, şurada karalahanalar var. Karalahanaları e, daha göbek tutmamış. Evet, burası bayağı yüksek arkadaşlar. E, hava da soğuk. Üzerimize hırkalarımızı aldık. Evet, bunlar pırasalar. Pırasalar ve şurada da biberler var. Evet, koyunlar varmış. Evet, şurada biberler var. Ben e, sebzeleri göstereyim. Oradan da koyunlara geçelim. Koyunları göstereyim arkadaşlar. Evet, doğayla iç içe bir köy. Evet, şurada biberler tutmuş ve şurada e, kırmızı pancarlar var. Kırmızı pancarların da harika. Hem e, kavurup yumurta kırılır içine arkadaşlar. Hem de böreği harika oluyor. Ben de ekiyorum bunu. Ben de yapıyorum arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz gibi pancarları var. Kırmızı pancarlar çok şifalı. Hem turşusu olur hem salatası olur. Evet. Şurada kırmızı pancarla benim e, gelinim var, Kırgızistanlı. Onlar çorba yapıyorlar. Bir e, Rus çorbası. Lahanayla ve kırmızı e, pancarla yapılan bir yemek arkadaşlar. Çorba türü. Evet, şurada da e, turplar var. Evet, bu turp yaprağından da harika. Hem salatası olur hem de yemeklerin yanında. Ben çok seviyorum. Turpları e, alt turpundan o üzerindeki o yeşil yapraklarını daha çok seviyorum arkadaşlar. Evet, şurada kırmızı pancar var yine. Evet, karga uçuyor. Çok da güzel ötüyor. Şurada kara lahanalar. Bu kara lahanalar da çok şifalı. Ee, eğer kökünü e, tüketmezseniz arkadaşlar, hani çekilmezse e, kışın soğuklarda hiçbir şey olmuyor. E, yaklaşık üç dört yıl bunun yapraklarından faydalanabilirsiniz. Hem yaz hem kış. Ve şurada bamyalar varmış.
Şöyle içinden geçelim. Şurada patlıcanlar çok hoşuma gitti. Maşallah ince ince uzun uzun olmuş. Bayağı da tutmuş başında, bayağı pancarları var. Yani dibinde pancarları var ve üzerinde de patlıcanları var. Pancarları da görünce aklım e, pancarlara gitti. Pancarı da çok seviyorum. Her yıl ben de ekerim kendim. Evet, şurada tohumluk bırakmışlar patlıcanları. Bu tohumları da böyle patlıcanları, bunları başında sararana kadar bu mor rengi e, kartlaştıktan sonra rengi önce beyaza dönüyor, sonra sarıya dönüyor arkadaşlar. E, bunu biraz daha olgunlaştıktan sonra e, kopartıyorsun, bir yerde e, kurutuyorsun arkadaşlar. Ondan sonra içinin çekirdeklerini alıp tekrar diğer yıl e, kendi fidenizi kendiniz yapabilirsiniz. Patlıcan fidelerini. Evet, şurada da harika tutmuşlar patlıcanlar. Biberler tutmuş. Evet, şurada bir börülce tohum olmuş. Bakar mısın? Şurada bir kök patlıcanda üç, dört, beş tane patlıcan var. Tutmuş. Ben Afyon'da patlıcan ekmiyorum. Patlıcan olmuyor. Daha doğrusu olsa da bir iki kök, böyle bir iki tane tutuyor. Yerini kalabalık ettiğime değmez dedim. Afyon havasını patlıcan pek sevmiyor. Burası e, iyi olmuş. Yani patlıcan demek ki havası götürüyormuş burayı. Evet, şurada da. Tamam. Tamam, geliyorum. Şu koyunları da çekeyim de geliyorum. Evet, kırmızı pancarlar burada da çok güzel olmuş. Bu da çam fıstığı. Hmm, roka. Roka da harika olmuş. Yine kereviz. Ve burada da koyunlar var. <laughs> Kızım ot veriyor. Tabii bu sebzeyi ekerken de bu hayvanların doğal gübresinden de kullanılıyor. Çünkü ben kimyasal gübre hiç hayatta kullanmam arkadaşlar, bahçeme de, çiçeklerime de. Bu sözüm ona hayvanı olan arkadaşlarımızdan bu gübreden, eskiden bizim de hayvanlarımız vardı. Babamgilin pek ihtiyacımız olmuyordu. Kendi gübremiz oluyordu bahçemizde, hayvanlarımızın gübresi. Onlardan kullanılıyordu. Ama şimdi e, bizim hayvanlarımız olmadığı için bahçemize de böyle olan arkadaşlarımızdan evet alıyoruz.
Zaten belirttiriyor da kendini.
<laughs> Evet, şu bir tane koçları var. üç, altı, dokuz tane de koyun var. Bir tane de koç var. Koç da maşallah bayağı büyük.
Bak anne, biliyorum.
Evet, koyunlar çok güzelmiş maşallah. Ellerine sağlık, çok güzel bakmışlar.
Ay anne, ben kıyamam bunlara.
Şöyle geçeyim. Çamlık bölgeyi de çekeyim. Az önce dedim ya arkadaşlar, doğayla iç içe dedim. Evet, bu yeşil kozalaklardan da harika aslında. Hem e, reçeli olur hem de e, pekmezi olur. Aslında e, yakın olsa da toparlayabilsek keşke ama biraz şey uzak. Yani ulaşabilmemiz çok zor. Evet, yeşil kozalaklar. Bu çalı çilpi de koyunlara verilmiş. Yaprakları yenmiş ve böyle çalısı çilpisi de kalmış buralarda. Evet.
Aa anne, ben şurada çam olduğunu hiç görmedim. Kaç sefer içine girdim ama daha hiç görmedim çamı.
Bak şurayı çekelim. Şurası çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Ne o? Hmm, palamut.
Meyvesi.
Meşe palamudu.
Anne bu yeniliyor mu?
Meşe palamudu. Meşe palamudun bazı e, tatlı cinsi oluyor. O meşe palamutlarını közde aynı kestane gibi pişirip, benim babam gil yapar onu genelde.
Aa,
E, kışın sobanın üzerine aynı kestane gibi çiziyorlar. Ve sobanın üzerine koyuyorlar. E, hafif acımsı tadı oluyor. Ben pek hoşuma gitmedi ama babam gil onu çok seviyor. Hem de şifalı aslında, çok şifalı. E, babam gil onu ya, yiyorlar ve üzerine de su içiyorlar. Su içtikten sonra gerçekten onu ben de denedim. Harika bir tat veriyor ağzında.
şimdi yenilir mi?
Şimdi yenmez. Hani kestane gibi pişirilip e, sobanın üzerinde ya da bir teflon tavada aynı kestane gibi yiyorlar kızım.
Çok merak ettim. Ha.
Aslında buralarda çam mantarı da çok harika olur. Tam mevsimi değil ama inşallah mis gibi de şu kokuyu duymanızı isterdim arkadaşlar. Mis gibi harika kokuyor.
Aa.
Mis gibi çam kokuyor her yer. Çam odununu e, sobada soba yakacaksın arkadaşlar. Çam odununu koyup onun çıtırtısını dinleyip uyuyacaksın sobanın başında. Harika oluyor mis gibi, hem onun kokusu, o çıra kokusu, hem de e, çıtır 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 o sesi harika oluyor.
Şimdi arkadaşlar evde e, sobanızı yaktığınızı düşünün ve sobanın üstünde kestanelerin e, hışırtısını duymaya çalışın.
İnsana huzur veriyor.
Çok güzel olur.
Evet. Çok güzel oluyor. Ve biz çocukken de şöyle
Anne.
Patlıcanların tazesinden koparıp yerdik.
Hmm.
Bu çok güzel oluyor çiğ çiğ yemesi.
Hmm, çok güzel.
Tazecik. Evet, güzel oluyor.
Arkadaşlar mutlaka deneyin.
Neyse şurada ileri de çekelim de bizi çaya çağırıyor. Çayımız soğumadan.
Evet.
Evet, şurada ileride de köy var. Evet. Köy evleri. Aşağıda sebzeler var. Evet, Aydın olur da incirsiz olur mu? Nar gelirken e, incir, incir bahçelerini gördüm. E, mevsimi değil. Keşke mevsiminde gelebilseydik. Nar, e, incir. Hem de çok güzel yayla havası. Çok yüksek burası. Mis gibi havası.
Anne şunun güzelliğine bakar mısın?
Mermer.
Çok güzel.
Zaten mermer var dağlarda. Meşhur yani mermeriyle.
Evet, gelirken gördük, çok güzeldi. Ve e, şey mermer toz ve mermer tozları e, şey ağaçlara gelmiş ve zarar vermiş yani ağaçlara. Biraz solmuş gibi olmuşlar.
Evet, şurada da armutlar yere dökülmüş. Ve kuş sesi, evet şey e, tavuk sesi duyduk.
Ay.
Şurada hemen onları çekeyim. Bizi yabancı görünce ürktüler. Tavuk ne kadar da annesini korumacı olaraktan yavrularını kaçırmaya çalışıyor. Evet, Aydın orada zeytin olmaz mı?
Ay. Şimdi bunu böyle.
Hem zeytiniyle hem de e, zeytinyağıyla meşhur Aydın ilimiz.
Evet. Ay anne şimdi var ya kahvaltıda yiyecektik bunları. Ay çok güzel olur.
Evet, harika olur.
Yağına banacaksın ekmeği.
Bu yıl otuz kilo aldım, yaptım.
<laughs>
Evet, ileride de şey var. E, fasulyeler var. Fasulye bahçesi var. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Rabbim ne güzellikler yaratmış.
Evet arkadaşlar, sizi sevdiğim için bunu size veriyorum.
Evet, burada narlar varmış. Nar ağzını açmış.
Ay anne şuna bak.
Şöyle çiçek gibi olmuş.
<laughs>
Normalde mevsimi geçti de geçtikten sonra narlar böyle açılıyor anne.
Değil misin?
Bir de yağmur çok yağdığı zaman yağmurlu havalarda açılır. Evet, şurada da fasulyeler var. Fasulye de çok güzel. Az önce öğlen yemeğimizi de yapmış ev sahibimiz. Ellerine sağlık. Şurada da patlıcanlar var yine. Biberler var. Domatesler yaprakları biraz kararmış. Vakti geçmiş çünkü zamanı geçmiş. Bura hava soğuk olduğu için birazcık soğuk çarpmış.
Ee, arkadaşlar şuradaki şeyleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel şeyler var.
Karşıda bak o bulutun, beyaz bulutların hemen ön tarafında mermer ocağı var.
Evet. Mermer ocağı mı orası?
Hı hı, mermer ocağı.
Aa,
Ve evler var.
Ve e, daha demin biz şu yoldan geldik sanırım. Orada e, mermerler vardı zaten, mermer tozları dediğim gibi ağaçlara zarar vermiş biraz.
Evet.
Solmuşlardı.
Bak şurada üzüm var. Ağacın başına gitmiş. Üzümler sapsarı olmuş, altın gibi.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Evet, hava gürlüyor. Yağmur yağacak.
İnşallah yağar.
Evet arkadaşlar, videom eğer hoşunuza gittiyse beğeni butonuna lütfen basmayı unutmuyoruz.
Yağmur yağdı biraz.
Zil butonuna da dokunursanız benim bütün yayınladığım yeni videolardan haberdar olursunuz.
İyi olmuş.
Evet.
Benim dersim var.
Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın.
Hastaneden başlarsa
Hoşça kalın arkadaşlar.
e, dörtte ve